Değerli dostlar, bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Bugün de güzel bir konu başlığı sizin için hazırladım. Kısa bir özet geçeceğim. Bugün ne konuşacağız? Bugün birazcık kalp masajından bahsetmek istedim. Daha önce hiç konuşmadığımız bir konuydu. Tabii böyle masaj deyince akla hep böyle kasları gevşeten vesaire böyle stresten arındıran masajlar akla geliyor ama kalp masajı tabii tamamıyla farklı. Kalp masajı insanı yaşama bağlayan bir masaj. Tamamıyla farklı ve gerçekten uygun şekilde, doğru şekilde yapıldığında, hızlı bir şekilde yapıldığında kişiyi hayata bağlıyor. Gerçekten çok örneği var. Peki, kalp masajı kimlere yapıyoruz? Nasıl yapılıyor? Kalp masajı kimlere yapılıyor? Sadece kalbi duranlara yapılıyor. Yani bu kalp durmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi kalp krizi olabilir. Çünkü kalp krizinden sonra ritim bozukluğuna bağlı kalp durmaları olabiliyor. İkincil olarak da özellikle yine doğuştan gelen bazı ritim bozukluklar, kalp büyümeleri vesaire onlara bağlı böyle ritim bozukluklarıyla kalbin durması olabiliyor ya da ciddi kalp yetersizliği olanlarda bir ritim bozukluğu sonrası gelişen kalp yetersizliği, kalp durmaları olabiliyor. Bunlarda biz kalp masajı yapıyoruz. Tabii şöyle bir nokta var. Burada da kalp gerçekten durdu mu durmadı mı onun ayrımı da nasıl olacak? Tabii bu net ayrımı baygınlık da oluyor. Bir kez kişinin kalbi durmuşsa kişi o sırada nefes almıyordur ve o sırada baygındır. Bu olay çok net. Peki ayrımını nasıl yapacağız? Şimdi sonuçta kalp masajını kimler yapacak? Kalp masajını mutlaka hekimlerin ya da bu konuda eğitim almış kişilerin yapması lazım. Zaten hastanelerde kalp masajı yapan konusunda uzman ekipler var. Peki biz dışarıda kalp masajı yapalım mı? Baygın birisini gördüğümüzde ne yapalım? Gerçekten masaj yapalım mı, yapmayalım mı? Bu nokta önemli çünkü eğer kalbi çalışan birisine siz kalp masajı yaparsanız o zaman ne olur? Siz kalbin ritmini bozabilirsiniz. Kişide daha farklı, daha sıkıntılı hale sokabilirsiniz. O açıdan bu nokta çok önemli. Eğer kişinin kalbinin durduğundan emin değilseniz kesinlikle kalp masajı yapmamanız lazım. Şimdi bütün baygınlıklar kalp durmasıyla sonuçlanmaz. Şimdi biz ne yapıyoruz genelde? İlk yaptığımız şey baygınlıktan nabız bakıyoruz. Nabzı nereden bakıyoruz? Boyun damarlarından en sık bakıyoruz ya da işte bacaktan bakabiliyoruz, elden bakabiliyoruz. Fakat bu nabız her zaman alınmayabiliyor. Niye? Mesela şey oluyor.
Kollardaki damarlarla ilgili bir sıkıntı oluyor, net kişi almayabilir ya da kişi nabız almaya bilmiyordur, nereden ne şekilde alacağını bilmiyordur. Ya da bayılan kişi tansiyon düşüklüğü nedeniyle bayılmıştır. Tansiyon düşüklüğünde ne oluyor? Nabızlar çok yüzeyel oluyor, net alınmayabiliyor. O nedenle mutlaka ve mutlaka nabız kontrolü yapmak lazım. Burada önemli bir nokta şu var. Kalbi duran bir kişi de genelde solunumda durur. Onun için kişinin solunumu kontrol edin. Yani kişi de eğer solunumu devam ediyorsa o kişi de kalple ilgili genelde nabızda genellikle olur. Yani şöyle bir nokta var. Siz kişi bayıldı, nabzını çok alamadınız, hemen solunumu kontrol edin. Karnı inip çıkıyor mu, göğsü genişleyip genişlemiyor mu? Eğer kişide solunum devam ediyorsa, solunumu durmuyorsa o zaman kalbinin durmamış olma ihtimali oldukça yüksektir. Tabii burada önemli olan nokta şu. Kişi bayıldı, dışarıda bir stopta. Niye kalp masajı yapıyoruz? Çünkü kalp durduktan sonra özellikle hemen başlanan kalp masajlarında kişiyi hayata bağlama oranı daha yüksek. Yani siz ne yapıyorsunuz? Kalp masajı yaptığınızda vücuda belli bir kan pompalıyorsunuz. Biliyorsunuz özellikle filmlerde çok görürsünüz, yani özellikle bayılan birisinde kalp masajı yerine ne yapılır? Hayat öpücüğü vardır değil mi? Hayat öpücüğüyle kişi yaşama döndürülür. Kalp masajının gerçekten hiç esamesi okunmaz. Sadece böyle özellikle doktorların konu edildiği, sağlığın konu edildiği dizilerde kalp masajını bolca görürsünüz. Ama standart filmlerde genelde kalp masajı yerine hayat öpücüğü vardır. Şu anda gerçekten hani hayat öpücüğünün bir burada anlamı var mı yok mu? Hayat öpücüğünün çok da bir anlamı yok hani bakıldığında. Çünkü siz ağızdan ağza solunum yaptığınızda zaten verdiğiniz solunumun büyük bir kısmı mideye gidiyor. Artı verdiğiniz soluktaki oksijen gerçekten düşük. O nedenle hani bakıldığında bu tür kişilerde hayat öpücüğü solunumdan ziyade kalp masajı önemli. Yani hızlı bir şekilde kalp masajına başladığınızda bu kişiyi daha çok katkı sağlamış olacaksınız. Ne zamana kadar? Çevrenizde eğer herhangi bir sağlık teknisyeni vesaire yoksa zaman kazanmak açısından. Peki bakıldığında kalp masajını nasıl yapıyoruz? Tam göğsün orta kısmında ne yapıyoruz? İki elimizle düz bir şekilde yapıp bastırıyoruz değil mi? Ortalama 5-6 santim bastırıyoruz. Daha fazla bastırmıyoruz ve daha fazla bastırdığınızda çünkü kaburgaları kırabiliyorsunuz. Ona da dikkat etmeniz lazım. Ve dakikada yaklaşık 100-120 kez bastırıyoruz. Yani kalp masajı gerçekten çok yorucu bir iş. Yorucu bir iş. Ve eğer kalp masajı yapılıyorsa bir kişi belli bir süre sonra yorulacaktır, değişmesi gerekir. Yani şöyle bir nokta olabilir. Kişi bayılmıştır. Orada kalp masajı bilen birisi vardır. Kalp masajını yapar ama oraya 112 ya da direkt sağlık ekibi gelinceye kadar kişi yorulduğunda kişi başkasına diyebilir. Gel benim yerime biraz masaj yap diyebilir. Çünkü gerçekten kalp masajı belli bir noktadan sonra insanı yorar. Artı peki bu sırada dedik dakikada 100-120 yapıyoruz ve tabii aralıklı olarak nabız kontrolü de yapıyoruz. Nabız var mı yok mu diye. Tabii şu var. Kalp masajı yaptığınızda siz zaman kazandırıyorsunuz kişiye ama kalp masajıyla ritmin geriye dönmesi, tamamıyla normale dönmesi genelde daha sıklıkla gözleniyorsun. Niye? Çünkü siz kalp masajı yaptığınızda genelde dönen ritim işte ventriküler fibrilasyon ya da ventriküler taşikardi dediğimiz böyle kalbin titremesi şeklinde bir ritim bozukluğu oluyor ve bunu masajdan ziyade ancak siz şok verip normale döndürebiliyorsunuz. İşte bunda da gerçekten bu şok verici cihazlar nerede var? Hastanelerde var ya da ambulanslarda var. Ambulans geldiğinde hani o cihaz hemen o şok aleti var mı yok mu? Şok cihazı ritim var mı yok mu? O bahsedilen ritimler var mı yok mu? Algılıyor ve şoku veriyor. Eğer o ritim bozukluğu eğer düz çiziyorsa kalbiniz masaj yapmanız lazım. Ama bir titreme şeklinde ritim bozukluğu varsa şok vermeniz lazım. Tabii şöyle de bir olay var. Artık çoğu ülkemizde de bazı yerlere konulmaya başladı. Otomatik şok veren cihazlar var. AED diyoruz ya da kısaltması AED diyoruz. Otomatik kardiyovertör, defibrilatör. Ne yapıyor bunlar? Şöyle yapıyor. Diyelim dışarıda baygın birisini gördünüz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz ve orada o cihaz var. O cihazın hemen elektrotlarını ne yapıyorsunuz? Göğüse yapıştırıyorsunuz. Cihaz kişide bir ritim bozukluğu var mı yok mu saptıyor. Ritim bozukluğu varsa cihaz otomatikman şok veriyor. Siz bir şey yapmanız gerekmiyor. Gerçekten bu cihazlar hayat kurtarıcı olabiliyor. Peki biz ne yapacağız? Gerçekten ne yapmamız lazım böyle baygınlıkla karşılaştığımızda? Ne dedik? Kalp masajını mutlaka konusunda eğitimli birisinin yapması lazım. Kişi bayıldı. Baktık, eğer kalbi tamamıyla durduğuna eminseniz, solunumu durduğuna eminseniz, danışabileceğiniz bir orada sağlıkçı varsa, bir hekim varsa, onun önerisiyle gerekiyorsa kalp masajına başlayabilirsiniz ama onun dışında kesinlikle kalp masajı yapmayın. Dediğim gibi çünkü eğer kişinin kalbi çalışıyorsa siz ona zarar verirsiniz. Bu açıdan baygın bir kişiyi gördüğünüzde ilk yapacağınız şey nedir? Tabii nabızı eğer bakabiliyorsanız nabzı var mı yok mu, solunumu var mı yok mu onu kontrol ediyorsunuz. Eğer kişi sırt üstüyse yan tarafa çeviriyorsunuz. Hani dilini yutmaması açısından ağzını hafif açabilirsiniz. Tabii şeye dikkat etmek lazım. Bazen dişlerde kilitlenme olabiliyor. O konuda dikkatli olun. Kişinin tansiyonu düşmüş olabilir. Kişiyi yatırıp ayaklarını yukarı kaldırıp biraz tansiyon desteği verebilirsiniz. Ve ne yapıyorsunuz? Hemen ambulans çağırıyorsunuz. Ya da çok yakın bir yerde Biz bir hastane varsa, tıp merkezi vesaire varsa, bir sağlıkçı varsa ona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Öteki türlü kendi başınıza bir şey yapmaya çalıştığınızda eğer bu konuda eğitimli değilseniz ne oluyor? Kişiye zarar verebiliyorsunuz. Peki biz kalp masajı başladık. Bazen özellikle erken dönemde saptanan, baygınlığı saptanan ve kalbi duran hastalara direkt kalp masajı başladığınızda kişinin dönme şansı daha fazla. Ne kadar devam edelim? Bu çok sorudur şey olarak. Genelde eğer dönme beklentimiz varsa bazen 2 saate kadar uzattığımız olgular oluyor. Şöyle bir nokta var. Biz şuna bakıyoruz. Genelde ortalama 40-45 dakika bir masaj yapılıyor. Ama eğer arada ritim bozuklukları oluyor, şok da normale dönüyor, tekrar kalp masajı gerekiyorsa bunu uzatabiliyorsunuz. Bazı durumlarda ise mesela hasta dışarıda geliyor, bayılmış, kalbi durmuş, ne kadar durduğu belli değil. O süre zarfında mesela müdahale edilmemiş. Bu hastalarda geldi, masaj yaptınız, herhangi bir refleks alamadınız beyinle ilgili belli bir süreden sonra hiçbir şekilde dönüş olmadı. Bunlarda da kalp masajını çok çok böyle ileri derecede uzatmanın bir anlamı olmuyor. Genelde 40 dakika civarında hiçbir cevap yoksa biz bırakmış oluyoruz. Neden? Çünkü şöyle de bir durum var. Özellikle dışarıda olan kalp durmalarında bir müdahale olmamışsa 3. dakikadan sonra ne oluyor? Vücutta gerçekten etkilenme başlıyor ve özellikle 20 dakikanın üzerindeki kalp durmalarında masajla kişiyi döndürseniz bile o kişide ciddi bir beyinde sekel olması, bitkisel hayat olma ihtimali çok ama çok yüksek. O nedenle bayılmalarda erken dönemde kalp masajı gerçekten hayat kurtarıyor. Kalp durmasında erken dönemde hayat kurtarıyor. Evet, bu şekilde bugünkü programın sonuna geldik. Neden bahsettik? Kalp masajından bahsettik. Kalp masajı gerçekten kişiyi hayata bağlar. Ama kalp masajı konusunda hiçbir eğitiminiz, bilginiz yoksa kalp masajı yapmayın diyoruz. Kalp masajı yapacak birisine acilen ulaşın diyoruz. Bu nokta önem arz ediyor. İkinci bir nokta şu var. Özellikle kalp masajının kişide, kalbi duran kişide erken dönemde başlaması çok önemli. Eğer bir gecikme olmuşsa özellikle 20 dakikanın üzerindeki gecikmelerde maalesef geri dönüş ihtimali çok ama çok düşük ve geri dönüşlerde genelde beyinle ilgili sekeller kalıyor. Bu nedenle erken dönemde yapılan kalp masajı hayat kurtarır diyoruz. Bir sonraki Kalbini Sev programında tekrar birlikte olalım diyoruz. Bugün de Label Grup stüdyolarında Soner'le beraber keyifli bir çekim yaptık ve program sonunda yine kitaplarımızı hatırlatıyoruz. Kolesterol yalan mı gerçek mi ve yaşam tarzınız kaç puan? Bir sonraki programda yine görüşelim diyoruz. Hoşça kalın.